Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımızda John Deere 5075E serisi bir traktör var. Bugün sizlere bunu elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Bu traktör 4 farklı modelden oluşuyor. 5050E, 5055E, 5065 bir de 5075 olarak 4 farklı model var. Ve bu modellerde kendi aralarında şanzıman özellikleri olarak değişebiliyor. Bu shuttle'lı model. Paket olarak farklı. Onların da ayrıntılarını anlatacağım size. Şimdi bu traktörü size şöyle bir etrafını göstereyim. Ondan sonra elimden geldiğince anlatacağım size. Kompakt bir yapısı var. Güzel. Yakıtı falan güzel. Ön taraftan başlayalım. 75 beygir segmentine alınabilecek güzel traktörler arasında. Şöyle göstereyim hızlıca. Shuttle'lı bir model. Shuttle'ı falan var. Bu çok güzel bu segmente. Bunu size anlatacağım şimdi. Öyle başlayalım arkadaşlar. Burada John Deere'nin 5075 serisinde bu modelde üst silindirli 2.9 litre motor hacmine sahip bir motor var bunun üzerinde. Yakıt üst silindir olmasının avantajları var, dezavantajları var. Yakıt ekonomisi olarak güzel bir traktör. Ama bazı durumlarda yani kesilme durumu olabiliyor. Biraz kullanma şansı oldu traktörü. Kullandık biraz. Motorun 2.9 litre dedik. 75 beygir nominal güce sahip 50-75. Maksimum 80 beygire çıkabiliyor bu traktör. Yani 80 beygire kadar çıkabiliyor. 75 beygir nominal gücü var bu traktörümüz. Güzel bir kaput tasarımı var. Yapısı falan güzel. Ön taraftan başlayayım ağırlıklardan. Burada orijinal olarak 6 tane ağırlık var. 50 kilodan 300 kilo önde ağırlık var. Ama buraya 2 tane opsiyon olarak eklemişler. Toplamda 8 ağırlık var. 400 kilo önde ağırlık var. Orijinali 300 kilo. Geriye doğru geçersek burada bir kaputa bağlanma sistemi var şasiye. İsterseniz buraya öne doğru uzatılabilir. Buraya ek parça konulabilir. Oradan yapılıyor. Lastik ölçüleri geniş lastik bu. Balon lastik diye geçiyor arkadaşlar. Darı olursa biraz daha iyi olabilir. Bazı işlerde değişiyor. Dar lastik traktörü yormuyor. Balon biraz yorabiliyor traktörü. 320 85 R 24 arkada lastik ölçüsüne sahip. Balon ve radyal bir teker. BKT'nin. Arka tarafta da 420 85 R 30 radyal bir teker sahip. 30 inç. Güzel. Arka jantta ağırlık var. 48 kilo yazıyor üstünde. Bir tane ağırlık var. Bir tane de arka diğer tarafta var. 50'den desek 100 kilo arka jantlarda ağırlık var. 300 kilo da önde var. 400 kilo toplam traktörde ağırlık var. Buraya gelirsek bir yakıt deposu var. Yakıt deposu kabinli modellerde 82 litre diyor ama tam 82 almaz. 75 falan alır. Biraz altında kalır. Kabinsiz modellerde ise 68 litre bir yakıt deposu var. Sonra geriye doğru geçersek burada söyleyebileceklerimiz, geçelim arkaya doğru.
Traktörümüzde iki tane çıkış var arkadaşlar. İki tane çıkış az. Traktörün 4 tane olması gerekiyor. Muhtemelen buna eklenebilir. Onu serviste görüşmek gerekiyor. Eklenirse daha güzel olur. Bu segmente 2 tane azdır yani 75 beygir segmentinde 2 tane azdır. Çoğu makineyi kullanamıyorsun 2 tane olunca. Ondan sonra geçersek buraya bir orta kol sistemi var. Orijinal orta kolu var normal üzerinde. Bir orta kol sistemi var. Burada bir kuyruk mili var. Kuyruk milinde 540 ve 540 ekonomi var. 750 devir. Burada da bir çeki sistemi var. Normal bir çeki. Asansör tip çeki sistemi yok traktörde. Buraya gelirsek kollar var. Kollar bu şekilde ayarlanabiliyor. Sağlı solu kollar. Kollar bu şekilde. Kaldırma kapasitesi olarak az arkadaşlar, onu söyleyeyim. Tam sitesinde yazmıyor. Kaç kilo olduğunu bilmiyorum ama kaldırma kapasitesi az yani onu söyleyebilirim. Kaldırma kapasitesi olarak az. Belki güçlendirilebilir. Burada bir cam silecek suyu var. Söyleyebileceklerimiz. Burada stoplarımız var. Arka stoplar. Arkadan indir kaldırma özelliği yok. İndir kaldırma, kuyruk mili çalıştırma özelliği yok. İçerisi daha özellik yani içerisini geçince anlatayım. Burada göstereyim. Geniş bir balon lastik ebatına sahip. Şöyle sağ tarafa doğru gelirsek. Şöyle sağ tarafa geçersek. Burada bir gözümüz var. Burada alet edevat koyduğumuz gözümüz var. Burada bir akümüz var. Ondan sonra şöyle ön taraftan göstereyim. Şu egzozun orada olması iyi değil arkadaşlar. Biraz görüş açısını kapatıyor. Keşke biraz daha kenara çekselermiş egzozu. Biraz traktörün görüş açısı olarak traktörü kapatıyor. Üzerinde söyleyeceklerimiz bu kadar. Asıl farklılık içeride başlıyor bu traktörlerde. İçeriye geçelim şöyle. Bu traktör full bir paket desek daha doğru olur. Bu şimdi anlatayım size arkadaşlar. Bu John Deere 50, 55, 55'lik ve 65'lik 75 modellerinde opsiyonel olarak shuttle var ve şanzıman olarak farklı. İsterseniz bu 4 vites. 4 vitesi şöyle göstereyim arkadaşlar. 4 tane vitesi var üzerinde. 4 vitesde A, B, C kademesi olarak 3'e bölüyor. Toplam 12 vites. Shuttle'lı olan modeli bu shuttle'lı. Shuttle'sız olan modelinde ise 1, 2, 3 vites var. Bir de burada geri vitesi var. Onu da aynı şekilde A, B, C'ye bölüyor. Yani toplamda 9 vites oluyor. 9 ileri, 3 geri oluyor. O iyi bir özellik değil. Çünkü shuttle yok onda. Vitesden geliyor. Opsiyon olarak onlarda var. Ama bu dediğim gibi yani opsiyon olarak bu shuttle olayı var. 55'likte, 65'likte ve 75'likte. 50'likte yok bu. Onu söyleyelim. Motor turbo intercooler, onu söylemedim. Motor turbo intercooler bir motor var. Yakıt olarak güzel. Yani yakıt olarak çok yakmıyor. Kompakt bir yapısı var. Yapısı olarak. Ve traktörün dönüş açısı çok fazla gerçekten. Yani dar alanlarda çalışabilecek bir traktör yapmışlar.
Yani dönüş çapı çok güzel. Olduğu yerde dönebiliyor. Traktörün dönüşü falan güzel. Biraz kısa bir traktör. Dönebiliyor. Kompak alanlarda çalışabiliyor. John Deere'nin kompakt bir yaptığı traktör kompakt işleri için. Traktör güzel bir traktör. İçine geçtik. İçinden özelliklerinden başlayayım. Burada dediğim gibi 4 vites var arkadaşlar. Bu shuttle'lı olan bir modeli. Bir de park vitesi var. John Deere'lerde olan vitesde. Şöyle vitesi attığımız zaman parka. Bu vitesi attığımız zaman kesinlikle tekerler dönmez. Motor kilitliyor, şanzımandan duruyor. Çok güzel bir özellik. Böyle dağlı arazilerde falan, yamaçlı yerlerde bu park vitesi gerçekten güzel işe yarıyor. Şöyle park vitesinde çıkıyor. Burada A, B, C kademesi var. C yol, B'si de tarla vitesi, A'sı da sürüngen olmak üzere bir yol vitesi var. Gerçekten rahat bir koltuğu var. Çok rahat ve rahat, yani konforlu bir motor. Yapısı güzel, gerçek konforlu, rahat bir traktör. Debriyajı falan çok yumuşak. Yani üzerinde shuttle olduğu için elektronik değil, yağ banyolu bir shuttle. John Deere'nin yağ banyolu shuttle'ında. Güzel bir shuttle'ı var. Rahat. 75 beygir segmentinde çok özellikli bir traktör yani. Ama bazı eksikleri var işte. Burada bir sağ tarafa geçersek indir kaldır kollarımızı buradan düğmeyle kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Buradan bastığımız zaman kalkıyor. Buna bastığımız zaman iniyor. Buraya geçersek burada bir kol hassasiyet ayarı var. Burada yok. Bu kol indir kaldırı bu. Bu da kolon hassasiyet ayarı. Burada bir de o arkadaki iki çıkışın kontrol edebildiği yağlama. Buraya istersen iki tane de eklenebiliyor. Eklenmesi gerekiyor yani iki tane az oluyor. Bunu söyleyeyim. Burada bir kuyruk mili çalıştır durdur var arkadaşlar. Buradan düğmeden buradan çalıştırıp durdurabiliyorsun. Sonra geçersek burada bir gazımız var. Frenimiz var. Frenlere falan güzel. Burada bir frenimiz var. Şeyimiz var. Frene bastığın zaman çift çekere geçmiyor. Tek çekerde tutuyor frenler. Onları söyleyeyim. Burada lambaları yaktığımız bir yer var. Buradan lambalar yakıyor. Burada bir de el gazımız var. Biraz sert bu el gazı. Şöyle geçersek burada shuttle'ımız var. Shuttle'ı söyleyeyim. Shuttle çok pratik arkadaşlar. İlk başta da traktör soğukken biraz sert kaldırıyor ama traktör ısındıktan sonra rahat kaldırıyor. Pratik bir şekilde iş yapabiliyorsunuz. Direkt ileri geri bu şekilde kullanılıyor. Çok pratik. Burada bir direksiyon ayarımız var. Şöyle göstereyim. Direksiyon ayarlanabiliyor. Şöyle kalkıyor. İsterseniz böyle geliyor. Şurada bir ayarımız var. Şöyle bu şekilde kalkıyor. Oynuyor. Güzel bir özellik. Burada sileceklerimizi çalıştırdığımız bir yer var. Dörtlü flaşör var burada. Ondan sonra geçtikten sonra kliması var arkadaşlar. Klimasından bahsedeyim. Kabin konfor olarak kabin içeri ses almıyor. Onu da söyleyeyim. Çok bir ses almıyor. Traktörü şu an çalıştıramıyoruz. Traktörün aküsü bitmiş. O yüzden çalıştırıp göstermek isterdim. Burada klimamız var arkadaşlar. Kliması olarak gerçekten güzel. John Deere'nin traktörlerinde zaten klima güzel. Ben kullandığım John Deere'lerde gördüm yani. Gördüğüm kadarıyla güzel bir kliması var. Bunu da kullanma şey olduk. Kliması güzel. Burada bir teybimiz var. Teybimizin burada bir tane hoparlör var. Teyp de güzel. Sesi falan güzel.
Ondan sonra geçersek burada bir hostes koltuğumuz var arkadaşlar. Bu sırtlığı da var ama sırtlığı kırılmış. Burada bir el frenimiz var. El freni. Burada 540 750'ye ayarladığımız kol var. Buradan kabin içinde ayarlayabiliyoruz. 540'ı 750. Buradan ayarlayabiliyoruz şu kol yardımıyla. Burada çift çeker bu arkadaşlar. Çift çekere buradan düğmeli bir çift çeker yok. Kolla ayarlıyoruz. Çift çeker bu. Diferansiyel kilidi de bu kol. Diferansiyel kilidi de bu oluyor. Diferansiyel de oradan geçiyor. Onun haricinde ne söyleyebilirim John Deere'lerde? Görüş açısını kapatan iki tane unsur var. Onları söyleyeyim. Birisi egzoz görüş açısını kapatıyor. Biri de şu sileceğin burada olması görüş açısını biraz kapatıyor. Ön traktörü şöyle baktığınız zaman benim gözümden kullanıyor gibi göstersem şu şekilde gözüküyor. Onlar biraz kötü oluyor. Ama kabin görüş açısı olarak yani traktör güzel. Görüş açısı falan güzel. Rahat etrafı görebiliyoruz. Yapısı olarak güzel. O zaman başka neyden bahsedeyim? John Deere'nin kompakt seride ürettiği güzel bir traktör arkadaşlar. Yani 75 beygir segmentte özellikle bir traktör. Bu shuttle'ın falan bu şekilde olması. Yani 75 beygir traktörlere baktığımız zaman böyle bir shuttle olan traktör şöyle düşündüğümüz zaman yani bu şekilde yani çok pratik bir shuttle var. Shuttle yok muhtemelen. TD'lerde falan var. JX'lerde var. Onların shuttle'ından bu shuttle daha iyi. Onlar halatlı shuttle diye geçer. Onun haricinde böyle bir shuttle Massey de var. 54 onun da var 75 beygir segmentinde. Güzel bir shuttle ama o da çok pahalı yani. Bu traktör fiyatına göre bu özelliğin olması çok güzel bu segmentinde. Başka kabin içlerinden söyleyeceklerimiz. Burada bir güneşliğimiz var arkadaşlar. Şöyle güneşlik açılıp kapanabiliyor. Kapımızı açalım. Şöyle iki tarafı da açalım. Biraz da dışarıdan göstereyim size traktörü. Traktör 3 silindir turbo intercooler 2.9 litre motor hacmine sahip dedim. Ama 50'liğinde turbo intercooler yok. 55'inde, 65'inde ve 75'inde intercooler var. Onu söyleyeyim. 50'liğinde sadece turbo var. Turbo intercooler. Traktör camları filmli arkadaşlar. Filmleri güzel yani. Filmli traktör olur. Biraz görüş açısını kapatıyor ama görüntü olarak güzel. Şöyle göstereyim. Traktör çok uzun bir traktör değil. Manevra alanı yani kompakt bir yapısı var. Dar alanlarda gerçekten çalışabiliyor. Yakıt ekonomisi olarak güzel. Yani 75 beygir segmentinde kimler tercih etmeli derseniz çok ağır işlerde, ekipmanlarda kullanmayacak kişiler, biraz daha küçük işlerde kullanacak kişilerin tercih edebileceği güzel bir traktör. 75 beygir. Yani yakıtı güzel. Gerçekten yakıt ekonomisi olarak güzel. Yapısı olarak güzel. Özellikleri olarak güzel. Ondan sonra sağlamlık olarak güzel. Ve çok bir yani John Deere arıza açan bir traktör değildir.
Onun haricinde ne söyleyebiliriz? Önde aydınlatma lambaları yok arkadaşlar. O kötü bir özellik. Onların yerleri var ama orada aydınlatmaları yok. Arka tarafta aydınlatma lambaları var. İki tane. Ama ön tarafta yok. Onu söyleyeyim. Burada indir kaldır varmış arkadaşlar. Ben görmedim. Kusura bakmayın. Burada indir kaldır burada varmış. Diğer çamurlukta yokmuş. Tek çamurluğa koymuşlar. Buradan indirip kaldırılabiliyor. Bu da güzel, güzel bir özellik. 75 beygire konulması gerçekten güzel. Böyle kabin arka camında böyle açılabiliyor. Burada kilidi var. Ona ne söyleyebilirim? Dediğim gibi arkadaşlar yakıt ekonomisi olarak az. Çekiş olarak çok iddialı değildir. 3 silindir traktörler zaten çift çekerde çok iddialı bir çekişleri yoktur. Biraz şeydir ama çekiş konusunda çok iddialı değildir. Büyük işlerde çok kullanılamayabilir. Yani büyük işlerde kullanılmaz da. Daha büyük işlerde de kullanılır da yakıtı artar bu sefer de. 3 silindir traktörü zorladığın zaman yakıtı çoğalır. Böyle orta işlerde, küçük işlerde kullanılabilir. Yeri geldiğinde de büyük traktör yerine kullanabilecek bir traktör. Böyle göstereyim. Hani her özelliği sahip. Güzel. Yakıtı güzel bir traktör. Hani benim çok hoşuma giden bir model. Kompaktlı olsun, şey olsun. Dönüş açısı falan çok güzel. Dönüş açısı olarak güzel. Evet. Traktör 2400 saatte arkadaşlar. 2400 civarı. Hiç arıza aşmamış. Hakan biraz bahset bize traktör. <laughs>
Vallahi şöyle söyleyeyim size, çok memnunum konfor açısından falan olsun. Tek sıkıntısı 3 piston olması. Bazı ağır işlerde çekmiyor. Ama aynen kesilme durumu oluyor.
Yani biraz kesilme durumu olabiliyor. Ama bunun da avantajları var arkadaşlar. Yakıt olarak az.
Yakıt, aynen yakıt kısmında.
Yani John Deere kompakt bir model yapmışlar. Bunun isterseniz 4 silindir modelleri de var. 75 değil de 50-83 E'sinde, 5E serisinde bir de 83 ile 93 vardır. Onlar da 4 silindirlidir. Ama bu 3 silindirli, ekonomi, yakıt ekonomisi falan güzel. Kompaktlığı falan. İçine geç bakalım. Otur biraz da içinden bahset bize.
İçi konforlu ya bayağı.
Böyle sağ taraftan geleyim ben.
İçini size şöyle söyleyeyim. Direksiyon falan olsun böyle inip kalkabiliyor. Burada da aynı şekilde indirme kaldırma şeyi var. Çok rahat. Kabin süspansiyonu olmasa bile o süspansiyon varmış hissini hissettiriyor size traktörde.
Evet. Oturağı rahat zaten. John Deere kalitesi oturak kullanmıyor. Gramere oturak muhtemelen.
Aynen.
Kaliteli bir oturağı var.
Debriyajı her zamanki gibi pamuk gibi her zaman.
Yumuşak.
Çok rahat ya traktör.
Bir daha alsan John Deere alır mısın?
Bir daha alır mıyım? Alırım.
John Deere düşünüyorsun.
Evet.
Tamam. Ne diyor? 65 beygir bir de Tumason var Hakan sende. Ondan kıyaslarsak bu 75 beygir hangisi az yakıyor?
Ondan kıyaslarsak şöyle diyeyim. Arada 10 beygir fark olmasına rağmen aynı ekipmanları taktığımızda o 65 beygir olmasına rağmen bundan fazla yakıyor. Bu ona göre daha az yakıyor. Çekiş konusunda yakıt
Evet, yakıt olarak 65 beygir Tumason'dan az, 71-65 var.
Evet.
Güç olarak da ondan fazla.
Aynen. 10 beygir olmasına rağmen daha az yakıyor.
Anladım. Güzel bir traktör. Almak isteyenlere tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim. Küçük işlerde böyle fazla ağır olmayacak şekilde kullanacak kişilere tavsiye ederim tabii.
Küçük, ağır iş bilerde. Ama yeri geldiğinde de ağır işleri yapar.
Aynen. Ben buna normalde 5'li 12 numara takıyorum aydın pulluk.
Evet.
Çok rahat bir şekilde, stabil şekilde gidiyor. Hiç sıkıntısı olmuyor.
Normal topraklarda sadece vites olarak yavaş gidiyor. 3 piston olduğu için bir.
Aynen, vites olarak. Sadece şunu söyleyeyim. Traktörde buçuk olmadığı için, düz vitesi yüksek olduğu için sürümde biraz zorlanıyor.
Evet, o yani buçuk olmadığı sorunlu.
Buçuk olmadığı için.
Zaten o traktörlerde çoğu yerli traktörde buçuk olmadığı için sorun. Ama genelinde olmadığı için buçukta olsa maliyet artar. Özellikle artar ama maliyet de arttığı için buçuk koymamışlar. Yine de dediğimiz gibi küçük ve orta işlerde çok güzel bir traktör. Yeri geldiğinde de ağır işlerde çalışabilecek John Deere'nin ürettiği güzel bir traktör. Gerçekten arıza açmamış. Kaç 2400 saate yaklaşmış ve arızası olmayan bir traktör. Güzel. Almak isteyenlere tavsiye ederiz arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Eğer kullanan arkadaşlar varsa iyi yanlarını, kötü yanlarını yorumda belirtebilir. Hepinize hoşça kalın.